Yeni evleniyoruz da salona bir koltuk takımı.
Aa, o halde bu koltuk bir kampanyaya daha giriyor. Yeni evlenen çiftlere özel sadece 2000 pound.
Neyse Nuran, alıyor muyuz bunu, okey mi? Bence olur, bir tane alalım bunu. Ha? Alo efendim Gizem.
Yalnız oğlum ben Nuran'ın teyzesi olarak bu koltuğu kabul edemem. Şu 40 bin liralık takımı almamız lazım.
İyi de ablacığım ben sana sormuyorum ki, Nuran kabul ediyor.
Nuran'la konuşmayacağım bunu, biz de konuşacağız.
Niye? Sen Nuran'ın menajeri misin?
Ne pinti bir şeymiş bu çocuk ya.
Nuran, ütü olarak da bu var.
Yalnız enişte ben teyze kızı olarak bu ütüyü kabul edemem.
Lan sen Berlin'de yaşamıyor musun? 5 senede bir geliyorsun zaten Türkiye'ye.
Gerçek yüzü ortaya çıktı vallahi.
Hayatım lamba olarak da bunu beğendik. Bu gayet kullanışlı, fiyatı uygun.
Yalnız oğlumuz bak bu lamba dekoratif değil. Ben Nuran'ın babaannesi olarak bu lambayı kabul edemem.
Teyzeciğim nereye işaret ediyorsun? La bu kör ya. Neye karışıyorsun kör halinde? Allah Allah.
Orhan pardon da sen benim yakınlarımla böyle konuşamazsın.
Nuran ben onları kabul ediyorum. Onlar...
Alo bir saniye. Çok yanlış bir tercih yapmışım biliyor musun? Al. Ha, nişan atıldığına göre bizim işimiz bitti. Hadi bakalım eski damat. Kendine iyi bak. Pislik pinti cimri.
Lütfen.
Oğlumuz ben şu faturayı falan yatıracağım. Nereden yatıracağım?
İçeriden yatırabilirsin teyzeciğim. Sıraya geç, sıran gelince yatırsın.
Ha sıram mı? Tamam.
Sıradan bir kişi buyursun. Sıradaki gelsin lütfen.
Ya uğraşma, girişini gör, çık hadi git, boş ver.
Ne oldu oğlum? Hakkını aramaya mı korkuyorsun lan? He? Korkak mısın lan?
Buyurun sıradan lütfen.
Teyzeciğim ben sizin önünüzdeydim ama.
Aa sen sırada mıydın o? Ben görmedim seni. Geç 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 geç.
Lan nasıl görmedi ya? Uyar bir daha yapmasın. Ablacığım nasıl görmedim? Beraber geldik bütün yolu, yapma gözünü seveyim.
Ana ben senin sıranı mı kapmaya çalışıyorum oğlum? Ben niye öyle bir şey bana? Aa vallahi! Allah! Ne oluyor? Hiç utanma yok değil mi sizde? Yaşlı başlı kadın ya.
Bu gençlerin hepsi saygısız. Bu çocuğu bunların. Ne biçim konuşuyorsun lan sen yaşlı kadınla? Terbiyesiz.
Niye diyorum sus işte.
Benim tansiyonum, şekerim var oğlum, ben gelirim. Gel teyzeciğim sen geç benim önüme. Hallet işini gel.
Sağ ol oğlum, dur gelin.
Anne çok teşekkürler, çok sağ olun, çok sevindim.
Tamam ama büyük para kazandığın zaman bize ödeyeceğim bunları.
Tamam ödeyeceğim, tamam.
He, sen de bize alacaksın.
Tamam gidip oynayalım. Hadi, tamam. 1800 2000. Vay be, ilk maaşımı aldım.
Para kazandın, hadi öde bize şimdi aldıklarımızı.
Ne ödemez anne, kaç yıl öncenin bilgisayarı çöp oldu.
Ama ödeyeceğim dedin.
Al 200 lira vereyim yani.
200 lira değildi ki o bilgisayar.
Sen ciddi misin ya?
Ay şaka yapıyorum oğlum, ben takılıyorum sana, hiç para aldırmayacağım.
Ya nasıl bir şaka bu? Oğlum sen kimsin el alemin parasına çöküyorsun lan gundi? Abi ne çökmesi, kimin parası, ne oluyor? Kes lan gevşek. Ester dök benzini yak dükkanı. Sen bizi tanımıyorsun oğlum. Abi dökme, dükkan değil bizim ev burası. Konuşma ılık, parayı ver, konuşma. Anne ne gerek vardı böyle bir şeye?
Ver o zaman parayı oğlum, konuşma.
Abla şu bizim %20, bu senin, buyur. Abla bunlar güzel laftan anlamaz. Bunlara böyle hayvan gibi davranacaksın. Bunların anasını s**eceksin.
Evladım öyle demeyelim, annesi benim yani.
Ben sana mı dedim abla, ona dedim. Sen niye bana yükseliyorsun? Ester dök benzini ablaya. Baba çok güzelmiş, bunu alalım mı ya? Ha? Ne kadarmış şu? 200. Biraz pahalıymış. De neyse tamam, beğendiysen alalım oğlum. Aslan babam benim, çok teşekkür ederim ya.
Beğendin mi oğlum? Oldu mu istediğin?
Oldu anne, oldu, çok sağ olun vallahi.
Ha iyi. Ama bak unutma. Bak baban kendine hiçbir şey almıyor. Hep size çalışıyor. Varı yoğu hep size ya. Bak adama.
Bak 3 yıldır aynı kazağı giyiyor. 6 aydır aynı sandviç yiyor. 5 yıldır Ömer Seyfettin Kaşağı'yı okuyor. Bir cümle bir cümle. Bir tip de yenisini almayayım param harcanmasın. Çoluğuma çocuğuma harcayayım diye. Bak bunları unutma, bunları hep hatırla.
Tamam ben de bu ceketi alayım bari ya, indirime girmiş 70 lira hiçbir şey.
Çok mu beğendin?
Beğendim, güzel valla. Varsa beğendiğim bir şey sen de al.
Yok ben almayacağım bir şey. Ama unutmayın bak 4 yıldır aynı tülbenti takıyorum. 7 yıldır KPSS'ye hazırlanıyorum ben. Bunlar hep fedakarlık. Bak 38 yıldır aynı bedenin içinde, aynı vücutta yaşıyorum. Bunları görün ama.
Ben konsere gidince bu da alındı tabii. Yalnız ben bu değilim hayatım. İsmim var. Selam, çok takılma kelimelere. Neyse ondan sonra
Olsun, kimse bana bu diyemez.
Al dedim bu. Ne oldu, bir şey mi eksildi? Kankacığım biz kalkalım artık. Sizle ne alakası var kardeşim? Biz kendi aramızda tartışıyoruz. Sen boş versene.
Aynı ortamdayız hani tansiyon hepimizi etkiliyor haliyle.
Alakası yok abi, sen rahatına bak ya, biz tartışırız, ne varmış yani?
Yok be siz takılın, ne olacak?
Öyle mi? İyi kalk hayatım. Bunun normali bu abi, sen oyna ya. Ne diyorsun kızım sen, bir daha söyle bakayım.
Bak sen bana kızım diye hitap edemezsin piç kurusu. Affedersin küçük
Ne dedin duyamadım bir daha.
Ne? Aa! Ana adamı vurdu manyak.
Allah Allah kardeşim, ben öldüm diye siz niye geriliyorsunuz? Siz oynayın Allah siz niye geriliyorsunuz?
Ya
Oynasanıza hadi ya ana.
Oyna oyna.
Kolay gelsin.
Beyefendi biraz beklemeniz gerekecek. İçerisi full çünkü en fazla 5 kişi.
İçeride bir kişi bilgisayara bakıyor, diğerleri oturuyor.
Onlar aile olduğu için bir şey yapamıyorum maalesef.
Baba o aradığım bilgisayardan yok mu?
Tamam başka bir tane bul o zaman, hadi hallet.
Affedersiniz, işiniz ne zaman biter acaba? Biz de gireceğiz.
Bizim bakalım, al hanım bir tat bakayım.
Yok daha bulgurlar erimemiş. Daha yarım saati var bunun, sen yok. Baba başka bir tane buldum ama 7000 lira diyorlar.
Bak babaannen orada, onunla anlaş, o alacak, ben almıyorum ki.
Yok 7 çok, ben 5000 veririm dedim bak, 5000'e pazarlık
Alo Rüstem, bir AVM'ye gelsene, bir pazarlık yapılacak ya, sen iyi yaparsın. Tamam.
Güvenlik bey, kızım çıkıyor, Rüstem diye bir akrabamız var, o giriyor oyuna. Bir oyuncu değişikliği.
Rüstem abi gel sen gir, ben çıkıyorum bu arada.
Bir saniye, sırada biz vardık. Yeni biri girmiyor ki, ben yerimi ona veriyorum.
Saygılı olun, saygılı.
İnsanlara
Ama aile oldukları için yapabileceğim bir şey yok benim.
Nasıl yani, içeri girebilmemin tek yolu bu adamın benim annemi... Bu mu yani yöntem? Kaç puan almışsın oğlum sınavdan?
Ama 343 almış.
Alo dayı, nasılsın, iyisin? İyi ben de sağ ol. Oğlan kaç aldı?
417 almış.
Yüksek almış bu ya. Dur teyzemin kızı salaktır, onu arayalım. Alo teyze. Ya sana ne, nasılım, iyi miyim? Kızı kaç aldı onu söyle.
269.
Oo, sağlık olsun. Bizimki 343 aldı. Hadi bir daha üniversite sınavında ararım. Alo abi. Oğlan kaç aldı kesme.
202.
Uf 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 uf, sağlık olsun abi. Bizimki 269. Evet en rezil sizinki şu an. Hadi.
Ne bak ya, bir hale bizde kaldı. Kimi arayalım?
Bacanağı ara, onun oğlu disleksi.
Ha şu B'leri de gören. Dur arayayım. Alo.
Bacanak oğlan sıçtı mı?
He ya, barajı geçemez.
O bizimki 202 ya. İyi iyi hadi. Ne yapsak, kimi arasak barajı geçememiş ki ya. Dur bir amcamın oğlunu arayalım, o batırmış.
İyi de onun oğlu daha bu sene kreşi bitirdi.
Oğlum sen de ana sınıfı karneni çıkar. Alo amca, bu senin oğlan bu sene arkadaşlarla uyum ve geçinme kaç yıldız geldi?
3 yıldız.
Abo bizimki 5 yıldızmış daha kaç sene önce. Hadi amca.
Ya bak Kevser, bu benim en küçük torunum. Sen tanıdın mı onu, kim o?
Hatırlamadım.
Bak onun dedesiyle benim amcam kardeş.
Heh, onun dedesiyle senin amcan kardeş.
Çocuklarının kayınçosu.
Çocuklarını kayınçosu.
Nun iç güveysi kimmiş hadi söyle bakayım he.
Onun kayınçosuyla senin amcan.
Öyle değil bak.
Anne zorlama çocuğu bak.
Karışma sen. Öğrensin çocuk kimmiş söyle. Öyle değil, düzgün söyle kim?
Allah Allah, tamam oğlum ağlama oğlum.
Öğrenecek o. Bu iş burada bitmedi.
Sakın bak ses çıkartma, gebertirim. He, kim şu hatırladın mı bak bakayım. Onun amcasıyla benim teyzemin çocukları kardeş. Kimmiş söyle.
Onun teyzesiyle amca.
Hayır öyle değil. Onun teyzesinin.
Şimdi bayramın mübarek olsun İzzet amca. Hoş geldin Muhsin oğlum. Bak Kadir de burada. Kadir nasılsın kardeşim? Sağ ol Muhsin abi, sen nasılsın? Şükür devam. Allah bozmasın. İzzet amca ben kalkayım. Gidecek çok yerimiz var. Hadi iyi günler. İyi bayramlar, kendine iyi bak. İzzet amca sen neler yapıyorsun? Selamun aleyküm. Bayram mübarek olsun Meryem hala. Sağ ol Muhsin evladım. Bak Kadir de gelmiş, çok güzel. Merhaba Muhsin abi, karşılaştık yine. Aynen hala, Kadir'le denk geldik İzzet amcamlarda. Meryem hala ben kalkayım, gidecek çok yerimiz var. İyi günler. Kadir iyi bayramlar kardeşim, kendine iyi bak. Hey hala sen ne yapıyorsun? Selamun aleyküm. Bayramın mübarek olsun Hasan amca. Sağ ol Muhsin oğlum. Kadir de gelmiş ziyarete. Sağ olun. Vallahi. Merhaba Muhsin abi. Evet Hasan amca, Kadir'le bu üçüncü dejavumuz.
Kadir sen beni mi takip ediyorsun?
Abi takip etmiyorum, önce ben geldim zaten. Sen buradan kime gideceksin şimdi? Ben Sıtkı enişteye gideceğim. Tamam biz de Nuriye teyzeye gideceğiz. Anlaştık Hasan amca, size iyi bayramlar, ben kalkayım artık. İyi günler. Hadi kendine iyi bak. Sen ne yapıyorsun Hasan abi, iyisin. Nuriye teyze, Kadir burada mı?
Gel Muhsin oğlum gel, Kadir burada gel.
Oğlum sen hani Sıtkı enişteye gidecektin? Abi Sıtkı enişteye yoktu, ben de Nuriye teyzeye geleyim dedim. Bayram mübarek olsun Nuriye teyze, hadi.
Çok lezzetli oluyor. İçindeki pilav da çok güzel.
Anne acayip acıktım ya. İftara ne kadar var?
Yavrum sabret, 3 saat kaldı.
Allah'ım.
Evin büyük oğlu Aykut gizli gizli su içerek orucunu bozmuş ve diskalifiye olmuştur. Orucunu tutmaya devam edenlere Allah sabır versin.
Sana Allah'tan baban uyuyor da duymadı anonsu.
Lan it, orucunu mu bozdun?
Şu omzuma doğru bak.
Buralar değil mi baba?
Ez kulunçları iyice. Ez, ez,
Baba, akşam arkadaşlarla kalayım mı ya?
Niye kalıyorsun? Evin yok mu senin, Allah Allah? Kal işte evinde.
Ya baba muhabbet ediyoruz zaten. Hadi kalıvereyim be.
Yok yok, kalamazsın. Hayır, olmaz, yok.
Ya Allah'ım.
Ha işte oraları bastır, bas. Lan bu en son yaptığın hareket ne için geç?
5 noktalı uyku tekniği baba. Ben arkadaşlara gidiyorum. İyi uykular.
Bak oğlum kaç yaşına geldin artık, oruç tut tamam. Hem oruç insana sabretmeyi öğretir. Hadi bak hadi ezan da okundu, niyet et yat.
Müşterilerimiz. Evet. Çok lezzetli oluyor. İçindeki pilav da çok güzel. Kızartma içli köftemiz var.
Bey pilavın yanına fasulye de mi yapsam? Ya da yok turşu çıkartırım ben. Hem güllaç da var. Gerek yok zaten.
Son olan benim. Bugün hükümranım kime?
Cacık mı yapsam? Cacık da güzel olur.
Baba daha iftara ne kadar var? Acayip susadım ben ya. Dayanamıyorum. Ne bileyim lan ben ne kadar var?
Baba düşündüm ve karar verdim. Ben oruç tutmayacağım.
Seni anlıyorum evlat. Eğer tutmak istemiyorsan tutma. Seni buna kimse zorlayamaz. Kendi kararın. Ben de bir şey diyemem. Nasıl istersen öyle yap.
Teşekkürler baba, anlayışın için. Çok sağ ol.
Ya baba eyvallah Allah'ım ya. Ya baba modemi niye söktün ya?
Evet evlat, modem bende. Çünkü biz oruç tutarken seni keyif sürmem benim zoruma gidecekti. Ama sana reddedemeyeceğim bir teklif yapacağım. Eğer yarın oruç tutarsan modemi sana geri verebilirim.
Vallahi bey çok sıcak. Dilim damağım kurudu. Acıkmadım da acayip sıcak susadım.
Kolay değil oruç tutmak.
Baba acayip sıcak, ben dayanamıyorum. Vallahi acayip susadım.
İşte böyle güzel.
Ben tutmayacağım baba, su içeceğim gidip.
Saçmalama. Benim oğlum asla orucunu bozmaz. Benim hanımım asla sıcaktan bayılmaz. Zor. Bunun ben de farkındayım. Ama tarih bugünü yazacak. Tarih nasıl sabrettiğimizi yazacak. Hazırlanın ev halkı. En güzel kıyafetlerinizi giyin. Çünkü bu akşam iftarı Konyalı Mehmet Usta'da yapacağız.
Oley be.
Yalnız iki lahmacundan fazlasını söylemek yok ya. Hadi okundu, başlayın buyurun.
Ramazan'ın başından beri her orucu bir damacana suyla açan çocuk bugün karpuzla başlıyor. Bugün zaten mutfağa 3 kez gizli gizli girip çıkmasından şüphelenmiştim ama günahını almayayım dedim. Normalde iftardan bir saat önce uyanan çocuk bugün dışarı çıktı. Üstelik bana söylememesi için annesini uyarmış ve harçlık istemiş. Yalan. Sofrada herkesin içinde çatalı fırlat. Yaralanma ihtimali %50. Akılda kalıcılık %100. Yalan etkisi geçici olarak kırıldı.
Eşek herif. Ne oldu baba?
Sen niye oruçluyum diye yalan söylüyorsun?
Nereden anladın?
Kalk lan sofradan.